Mesut Barzani'nin Şırnak ziyaretinde yanında bulunan uzun namlulu silahlı peşmergeler Türkiye kamuoyunda büyük tartışmalara neden oldu. O görüntülere Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Oktay Saral'dan sert tepki geldi. Eski Kürdistan Bölgesel Yönetimi Başkanı Mesut Barzani hafta sonu Şırnak'ın Cizre ilçesinde düzenlenen dördüncü Uluslararası Malaya Ciziri Sempozyumuna katıldı. Ancak ziyarette Barzani'ye eşlik eden uzun namlulu silahlı peşmergeler damga vurdu. Barzani'nin kamuflajlı ve teçhizatlı korumalarla Türkiye topraklarında görüntülenmesi hem sosyal medyada hem de siyasette sert tepkilere neden oldu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başdanışmanı Oktay Saral sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada bu tabloyu devletin köklü itibarına gölge düşüren bir görüntü olarak niteledi. Oktay Saral açıklamasında şu ifadeleri de kullandı. Türkiye misafirlerine hürmet eder ancak devletin vakarı, protokolü ve çizgisi kimse tarafından çiğnenemez. Barzani bugün ne Irak'ta ne de Irak Kürt Bölgesel Yönetiminde herhangi bir resmi görevde değildir. Bu nedenle karşılanma şekli de bir misafir seviyesindedir. Fazlası devlet ciddiyetine zarar verir. Güvenliği başka ellere bırakacak bir devlet değiliz. Saral ayrıca Türk topraklarında yabancı kişilerin askeri kıyafet ve uzun namlulu silahlarla dolaşmasının kabul edilemeyeceğini vurgulayarak Türkiye kendi vatanında güvenliği başka ellere bırakmaz ifadelerini kullandı. Bir tepki de Cumhurbaşkanı Başdanışmanlarından Mustafa Akış'tan da geldi. Akış da görüntülerin uygun olmadığını belirterek Şırnak Valiliğini etiketledi. Akış'ın da bu açıklaması kamuoyunda konunun bürokratik düzeyde de takip edildiği yorumlarına yol açtı. Barzani'nin ziyaretinden çok korumalarının görüntüsü tartışılmaya devam ediyor. Devlet protokolünün aşılması yorumları yapılırken kamuoyunda da Türkiye'de güvenliği kim sağlıyor söylemlerine neden oldu.